Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Muğla Fethiye'den. Fethiye'de Çiftlik Mahallesi'ndeyiz ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Villa T N'ye konuk olduk. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Nagihan Koçak, yine eşi Sayın Tayyar Koçak Beyefendiler bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme, verdikleri hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebepleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizler için zaman ayırdınız. Değerli misafirliğiniz ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. T N Villa. Özellikle son derece başarılı bir çalışmayı bildiğim kadarıyla sizin kendi emekleriniz ve tercihleriniz doğrultusunda yaptıktan sonra bu güzel enerjiyi gelen misafirlerimizle paylaşalım dediniz ve konaklama hizmeti vermeye başladınız. Ben burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz, hizmet kaliteniz ve ürün yelpazenizden bahsedeceğim. Ancak öncelikle sevgili izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtabilmek adına sormak istiyorum. Ve izin verirseniz Nagihan Hanım'la başlamak istiyorum. Sayın Nagihan Koçak kimdir? Bu sektöre girişiniz nasıl gerçekleşti efendim?
Ee, ben bin dokuz yüz altmış üç doğumlu, İstanbul doğumluyum. Ee, emekli öğretmenim.
Hı hı.
otuz yıl severek yaptığım bir mesleğim vardı. Emekli olduktan sonra eşimle Fethiye'ye yerleşmeye karar verdik. Ama çalışmadan duramadık. Yine insanlarla beraber olmak istedik ve sektöre girişimiz böyle oldu.
İyi ki de böyle oldu. Siz son derece kaliteli bir ortamı gelecek olan dostlarınızla, misafirlerinizle paylaşıp ortak enerjiyi burada oluşturmak istiyorsunuz. Ben hemen size dönmek istiyorum. Sayın Tayyar Koçak, siz de biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
Evet, Tayyar Koçak, <clears throat> Ankara doğumluyum. bin dokuz yüz elli sekiz. Emekli öğretmenim. Aynı zamanda yirmi yıldır inşaatçıyım Ankara'da. İnşaat işiyle uğraştım. Emekli olduk. İnşaatı da bıraktık. Gidelim Türkiye'nin en güzel yerinde bir arsa alalım. Üzerinde güzel bir ev yapayım tecrübeme dayanarak. Dedim ve arsamı aldım. Geldim burada tecrübeme dayanaraktan bir ev yaptım. Güzel karımla mutluluğa burada devam edelim dedim. Ama biz bu güzel yaşantımızı neden insanlarla paylaşmayalım düşüncesiyle evimizi butik otel tarzında inşa ettim, yaptım, planladım.
Planladınız.
O şekil yaptım. Ee, şimdi güzel insanları burada ağırlayacağız.
Burada ağırlıyoruz.
Onlarla bizim bu güzel mutluluğumuzu onların enerjisiyle birleştirip güzel bir konsepte, güzel bir konsepte onları da mutlu etmeye çalışacağız.
Ortak bir aura oluşturacağız diyoruz. Şimdi biraz evvel söylediniz, İnşaatı kendiniz yaptınız. Uzun yılların tecrübesi ve ustalık eseriniz diyebileceğimiz bir inşaat yaptık.
Kendim yaptım.
Öncelikle ben değerli izleyicilerimize buradan aktarmak istiyorum ki her santiminde plan proje var. Her santimi bir fiil sizlerin emekleri ve çalışmalarıyla gerçekleşmiş mükemmel bir yer.
Teşekkür ederim.
Bununla ilgili değerli izleyicilerimiz mutlak izliyorlar ve görecekler, bana da hak vereceklerdir. Şimdi ben biraz konumla ilgili de bilgiler vermek istiyorum değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alandır efendim burası?
Burası bir dönüm alan üzerine inşa ettik.
bin metrekare alan içerisinde inşaat yaptınız.
Evet, evet.
Oda sayımız, kapasitemiz nedir?
Oda sayımız sekiz artı salon, iki mutfak, çamaşırhane, e, ofis tarzında üç tane yer, teraslar, her odanın balkonu var. E, Delüks odalarımızın büyük terasları var. Salon çift terasa bağlı, komple açık. Asansörlü, e, güzel bir bina.
Üç kattan oluşan, kendi içerisinde dört kattan oluşan, dört kattan oluşan bir inşaat yaptık.
Evet, bodrumla beraber dört kat oluyor. Çatı arasıyla dört, dört kat oluyor.
Ve inşaatımızda odalarımız sekiz odadan oluşmakta fakat farklı konseptleri de var.
Evet.
Hangi tip odalarımız var efendim?
Üç tip odamız var.
Hı.
Standart, süper ve deluxe olmak üzere her bölümden de ikişer odamız var.
İkişer odamız ve toplam ağırlayabileceğimiz misafir sayısı
yedi standart hocam.
on dört.
on dört misafirimize aynı anda hizmet verebiliyoruz.
Evet, her odamız iki kişilik.
Konaklama hizmeti verebiliyoruz.
Evet.
Evet.
Şimdi burada konaklamanın yanı sıra biraz evvel söylediğimiz odamızın yapısı, balkonlarımız inanılmaz, panorama, manzara, yeşille mavinin buluştuğu fevkalade güzel bir ortam. Fakat hizmetler bununla sınırlı değil. Bir de havuzumuz var ki dünya harikası diyebileceğimiz son derece steril bir ortamda bir de havuzumuz var.
Evet.
Benim sizinle yaptığım özel sohbet esnasında ya bilseydim bu kadar belki cesaret edemeyebilirdim bu işe. Ben inşaattan fazla havuzla uğraştım dediniz. Çok hoşuma gitti. Havuz gerçekten steril olması gereken
Evet, e, biz e, kaliteli yaşantımızı kaliteli insanlarla paylaşıp böyle bir ortam hazırlarken mutlaka havuz, altmış metrekare altıya on bir havuzumuz var. E, bu havuzu e, çok kaliteli, çok hijyenik bir şekilde yapmamız gerektiği bilinciyle e, eşimi havuz kursuna gönderdim. Belgesini aldık. Daha iyi okuduk, bilinçlendik. Ben kesinlikle iddia ediyorum. Yani havuzun hijyeni konusunda yani vardır mutlaka ama en üstlerdeyiz.
bir eşimiz daha yok diyoruz.
Yani bir karı koca öğretmen titizliğiyle o havuzun üçüncü şahısları çok ilgilendiği için, sağlık konusunu çok ilgilendirdiği için çok çok üzerinde duruyor.
Şimdi bir özellik daha, bu villada sizler de yaşıyorsunuz.
Evet.
Yani ben çok sık yaptığım çalışmalar içerisinde insanlara hangi tür hizmetleri sunarsınız diye sorduğumda özellikle bizim yemediğimiz ürünü sunmayız, bizim kalmadığımız yerde misafir ağırlamayız gibi sözlerle kendilerini ifade ederler.
Siz bunu birebir yaşayan ve yaşatan insanlarsınız. İçinde bulunduğunuz villada misafir ağırlıyorsunuz ki hep birlikte yemek yiyoruz, hep birlikte eğleniyoruz, hep birlikte gülüşüyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Biraz evvel de söylediğiniz gibi emeklilik sonrası evet. Çocuklarınızı özellikle iki de çocuk babasıyız.
İki çocuk, evet.
Evet.
Birisi e, hukukçu, avukat İstanbul'da, bir tanesi yurt dışında zannediyorum.
Evet.
Doğal olarak da onlar sizden uzaklaştığında iki yalnız yaşlı
Evet, Kanada.
İnsan kaldı.
insan kaldık. Hadi gel bunu gelecek olan dostlarımızla bütünleştirelim, yalnız kalmayalım dedik.
Evet.
Buraya gelen o misafirlerimizle de, özellikle frekansların son derece uyuştuğu misafirlerimizle onları burada ağırlarken aslında biz onları misafir ediyoruz. Bir müşteri falan gibi düşünmeden
Gözüyle bakmıyoruz kesin.
Kesinlikle.
buraya gelen misafirlerimiz de bunu zaten en yakından hissedeceklerdir.
Aynen.
Kesinlikle.
Size gelen, bugüne kadar gelen konuklarımız ağırlıklı olarak nerelerden geldi efendim?
Ee, yurt, e, Ankara, e, İzmir, Denizli, e, İstanbul, İstanbul daha çok ağırlıklı.
İstanbul yine. Hı hı.
Bu tip e, müşterilerimizi ağırladık.
Almanya'dan.
E, yurt dışından da Almanya tabii e, ağırlıklı, Avrupa'dan da gelen müşterilerimiz var.
Yine yurt dışından da var. Hı hı. Zaten bölgemiz turizm cenneti. Dünyanın ve Türkiye'nin kabul ettiği fevkalade güzel bir yer.
İngilizler ağırlıklı, evet.
Doğal olarak bölgeye Türkiye'nin seksen bir ilinden gelebilecek misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz gibi yine dünyanın birçok noktasından gelen konuklarımıza da hizmet veriyoruz ki bölgede ağırlık zannediyorum İngiliz daha fazla
Daha fazla, evet.
Daha çok, daha çok.
yoğunlukta. Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açalım. Gelen değerli misafirlerimiz sizden konaklamanın yanı sıra onlara ne tür hizmetler sunuyoruz? Sabah kahvaltılarımız var bildiğim kadarıyla.
Evet, e, konaklama artı kahvaltı, e, beş çayı. E, burada e, Nagihan'ın özellikle işte ev yapımı.
Hepsi ev yapımı.
<laughs> e,
Ee, sabah kahvaltılarımız, yöresel ürünlerimiz, taze günlük yumurtalarımız.
Hı hı.
Ee, aynen,
Organik doğal ürünlerden
evet, evet,
evet.
oluşmuş bir sabah kahvaltısıyla güne merhaba demek.
Doyurucu, verimli bir şekilde başlıyorlar.
evet,
Çok çok önemli.
Evet, meyve sularımızla.
Günü çok güzel bir balkonda, çok güzel bir sabah kahvaltısıyla başlayan merhaba diyen insanları
Havuz manzaralı.
evet.
özellikle burada ağırlıyoruz. Evet. Yine gün içerisinde ihtiyaçları dahilinde soğuk sıcak içeceklerimiz.
Evet, atıştırmalık e, yemek, e, e, salatalarımız, makarnalarımız, böreklerimiz var. Saat beş gibi mutlaka yine ev yapımı kek, pasta, böreklerimiz olacak misafirlerimize.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ayrıca bir de gün içinde yürüyüş yapabilecekleri ortamlar var çevremizde.
Hı hı. Hı hı.
E, bisikletlerimiz var, ücretsiz.
Bisiklet veriyoruz. Ücretsiz.
Tüm bu özellikleri siz saymaya başladınız ama ben hemen sormak istiyorum.
Bisikletlerimizle gezecek.
Şimdi bu sektörün en iyisisiniz. Biraz evvel ben değerli misafirlerime de sizi en iyi olarak lanse ettim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten öylesiniz. En iyisiniz ama biliyorsunuz bu sektörde yalnız değilsiniz.
Teşekkürler.
Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletmeci var. Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik size göre nedir? Siz kendinizi diğerlerinden farklı gördüğünüz yanlar nelerdir efendim?
Her alanında biziz. İkimiziz.
Hı hı.
Bizim görsel olarak görsünler, mutfağımızda, havuzumuzda, beraber olduğu yaşantımızda bizi hissedecekler ve göreceklerdir.
Hı hı.
Biz bilmiyorum yani iyiyiz.
Biz onlara
Beş yıldızlı otelde
Yani biz çok mutluyuz. Gelenlerin de çok mutlu olacağını düşünüyoruz. Beş yıldızlı otel kalitesinde yaptık. Böyle bir evimizde butik otel standardında gelen
Misafirlerimizi ağırlıyoruz.
Misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamak.
Size göre fark?
Ee, misafir olarak görüyorum, müşteri olarak görmüyorum onları.
Hı hı.
Arkadaş olmak, çevremizi genişletmek amaçlı görüyoruz onları. Ee, yani temiz, huzurlu ve mutlu olacaklarına inanıyoruz.
Öncelikle buraya gelirken kurdukları hayallerinin sonucunda giderken de son derece mutlu gitmeleri bizim olmazsa olmazımız.
Kesinlikle.
Müşteri memnuniyeti dediğimiz şey.
Kesinlikle.
Yani buraya bir tatil yapmaya gelirken ne hayal ediyorlarsa o hayalleri yaşamalılar. Biz onlara konaklama ile ilgili hizmet verirken konaklama ve alanımızla ilgili bütün hizmetlerimizde son derece hassas davranıyoruz. Müşteri memnuniyeti bizim olmazsa olmazımız.
Evet.
Bu çok çok önemli. Tabii ki bölgeyi de tanıyoruz, bölgeyi de biliyoruz artık. Onlara bölge konusunda da ya da buradaki aktivitelere katılmak isterlerse onları yönlendirebileceğimiz, onlara özellikle yön verebileceğimiz şekilde hizmetlerimiz de devam ediyor. Şimdi biraz evvel söyledik, Türkiye'nin birçok noktasından ve yine dünyanın yine birçok ülkesinden gelen misafirlerimizi ağırlıyoruz dedik. Bize gelebilecek, şu anda izleyen ve gelmek isteyen, sizleri tercih etmek isteyen değerli izleyicilerimiz olacaktır. Böyle bir talep doğrultusunda sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabiliyor sevgili izleyicilerimiz?
Ben buraya gelmeden önce bir şey daha söyleyebilir miyim?
Lütfen, lütfen.
Burası çiftlik yöresi Fethiye'nin.
Hı hı.
Biz arsamızı alırken çok emek sarf ettik, seçtik. Çiftlik deprem ve dayanıklı olarak, zemin olaraktan Fethiye'nin zemin en sağlam ve yeşili en fazla olan bir yer.
En sağlam zemine sahip.
E, ben bunu bundan tercih ettim ve böyle yatırım yaptığım için seyir gelen misafirlerimizin de aynı kalitede, aynı yeşillikte, aynı e, arsa beklentilerinde olacağını düşünüyorum.
Beklentileri aynı olan tatilden ya da yaşam alanından beklentileri aynı olan insanların da aynı keyfi yaşayacak ve buradan hoşnut olacaklarına inanıyoruz.
Evet. Evet. Aynı keyfi yaşayacağını düşünüyorum.
Çünkü gerçekten çam ormanları dibimizde.
Narenciye de burada çok iyi yetişir. Hmm. Fethiye'nin. Narenciyenin en fazla yetiştiği bölgelerden e, Kargı, Yanıklar, Çiftlik bu bölge e, Fethiye'nin ayrı, ayrı bir bölgesidir.
Şimdi bu kadar burayı anlattıktan sonra mutlaka talepler olacaktır değerli izleyicilerimizden. Böyle bir talep doğrultusunda size nerelerden ve nasıl ulaşacak sevgili izleyicilerimiz?
Ee, internet sitemiz var. w w w nokta villatien nokta com
Hı hı. Hı hı.
Web sitemiz.
Web sitemizden ayrıca
web sitemiz. Ayrıca Facebook sayfamız var. Yine e, villatien nokta com. Ee,
E, telefonlarımızdan ulaşabilir.
sosyal medya sayfalarından Villa T N adıyla girdiklerinde sizlere ulaşabilecekleri gibi yine telefon numaralarımız var.
Evet, ulaşabilir.
Sizlere ulaşacakları telefon numarası
Evet. beş yüz otuz üç dört yüz yirmi üç sıfır iki elli beş
evet, e, sıfır iki yüz elli iki altı yüz yirmi üç
altı yüz yirmi üç doksan
doksan dokuz elli
doksan dokuz
elli beş.
beş.
elli beş.
Şimdi değerli izleyicilerimiz sosyal medya sayfalarından burada verilen hizmetlerle ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarından sizlere ulaşacak. Hizmet almak adına sizleri arayabildikleri gibi danışabilmek adına da sevgili izleyicilerimiz sizlere ulaşabilecekler. Şimdi burada uyguladığımız fiyatla ilgili de ben kısaca bir hatırlatmada bulunmak istiyorum değerli izleyicilerimize. beş yıldızlı bir otel hizmetini son derece ekonomik koşullarda insanlara sunuyorsunuz. Bu da biraz evvel söylediğimiz gibi öncelikle e, Kazanç ya da para kazanmak adına değil, bu hizmet dost edinmek dediniz. Bu şekilde kendilerine, kendilerine hizmet sunulmasını isteyen belli kuşaklarda burayı bekliyoruz diyelim.
Kesinlikle öyle.
Mutlaka Türkiye'nin birçok noktasından sizlere talepler gelecektir. Şimdi biraz evvel söyledim. Yeniyiz henüz, çok kısa zamanda da herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği iyi bir işletme ve işletmeci oldunuz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili bir proje geliştiriyor musunuz? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Biz bunu artık sanayileştiririz. Bundan birkaç tane daha yaparız. Daha çok insana hitap ederiz. Bünyemizde insanlar çalıştırırız gibi projelerimiz var. Ne yapmayı düşünüyorsunuz bu sektörle alakalı?
Öyle büyütmeyi düşünmüyorum. Aynı o zaman e, ev konsepti ortadan çıkacak. E, hizmette e, kalite düşebilir. E, benle beraber aynı o sıcak ortamda e, burada hizmetteki eksiklerimizi giderip daha nasıl kaliteli bir şeyler sunabilirizin araştırması içerisinde her an her dakika olacağız. Onlara gelen e, müşterimizle, müşterilerimizle, misafirlerimizle paylaşacağız.
Bugün olduğu gibi biz gelecekte de ticari düşüncelerimiz ve hesaplarımız yok.
Onlarla yaşayacağız.
Asıl amaç kaliteden ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek diyebiliriz.
Asıl amaç, evet, evimiz, sürekli evimiz. Aynı evimiz sürekli kalacak. Eksiklerimizi her geçen gün gidererekten kalitemizi yükselteceğiz.
Tabii ki müşteri memnuniyetini arttırmak, onlarla olan diyaloglarımızı daha da geliştirmek, onların misafirlerini burada ağırlamak adına kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz.
Ee, onları mutlu edeceğiz. Evet, mutlu edeceğiz. Evet.
Ama çok büyük hedeflerimiz, çok büyük ideallerimiz yok. Biz bu işi bugün olduğu gibi butik yapmaya devam edeceğiz. Kişilerle olan diyaloglarımızda onlar artık bizim büyük ailemiz olacak. Doğal olarak da onlarla ilişkilerimiz burada sınırlanmayacak. Buradan sonra devam edecek ilişkiler kurmak istiyoruz. Doğal olarak da burada verdiğimiz hizmetin kalitesinden ödün vermemek ilk projemiz diyebiliriz.
Fethiye'de onların bir evi olacak.
Hı hı. Hı hı.
Oteli değil. Onların evi olacak. Bizim evimiz olduğu gibi onların da evi olacak her gelenlerin. Bunu kesinlikle her gelen misafirlerimiz unutmayacak ee, ve ev, evlerinde gibi hissedecekler.
Şimdi
Tatillerini, keyiflerini yaşayacaklar.
Şimdi işletmemizin kuruluşu çok eski değil, çok yeniyiz daha. Henüz birkaç misafir ağırladık bugüne kadar ama az da olsa misafir ağırladık.
Evet, yeni. Evet. Evet, bu sezon yeni.
Ben bugüne kadar bizleri tercih eden, gelen değerli misafirlerimize buradan bir teşekkür mesajı vermek ister misiniz? Sormak istiyorum. Çünkü onlar buradan gittikten sonra mutlaka dostlarıyla sizleri paylaşarak müşteri portföyünüzde oluşturmaktalar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Bizi şimdiye kadar tercih eden herkese çok teşekkür ediyoruz.
Efendim sizden de böyle bir teşekkür mesajı alalım.
Evet, evet biz de gerçekten e, e, çok çok onlardan memnunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz. E, gelecekte sürekli onları yine e, burada görmek istiyoruz. E, bütün misafirlerimize çok çok teşekkür ediyoruz.
Artık onlar bizim büyük ailemiz. Umuyorum ve diliyorum onlarla uzun yıllar daha birlikte olma imkanı bulursunuz.
Evet.
Aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok. Kabul edersiniz ki. Ancak bu değerli zamanı bize ayırdınız. Bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için ben bir kez daha sizlere teşekkür etmek istiyorum. İzin verirseniz sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize ben de sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok mersi.
Efendim sizler buradan değerli misafirlerinize teşekkür etme imkanı buldunuz. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Muğla Fethiye Çiftlik Mahallesi ve sektörün yıldız firması Villa T N'den seslendiğimizi söylemiştik. Bölgede bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. İnanılmaz panoraması, yeşille mavinin buluştuğu noktada son derece kaliteli sunumları ve hizmetleri, hijyenik ortamları, damak tadı, güler yüzleriyle mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten verilen hizmet kalitesi ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyoruz. Bizler için ayırdığınız değerli dakikalara tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Muğla Fethiye Çiftlik Mahallesi ve sektörün en iyisi Villa T N'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.